Şöyle elektro ruhla tutacağız orayı. Buraya okçuları koyacağım. Hayır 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 hayır. Tutalım şu prensi. Sol taraftan bitiriyoruz. Korumaları atalım. Selamlar arkadaşlar, ben Mert. Sıfırdan Clash Royale serisine devam ediyoruz. Hedef 9000 kupa. Bugün yine kelime oyunu oynayacağız. Videonun bazı kısımlarına harfler yerleştirdim. Harfleri birleştirince ortaya bir kelime çıkıyor. O kelimeyi bulup yorumlara yazanlar arasından bir aboneme 250 TL'lik hediye kartı hediye edeceğim. Hepinizi yorumlarda bekliyorum. İlk harfi veriyorum. Bugün bambaşka bir şey yapıp sadece mor renkteki kartlarla oynayacağız. Destem böyle. Hadi ilk maça başlayalım. Bakalım kim gelecek. Targaryen 2014. Hoş geldin. Bol şans diyelim arkadaşa. Çok da götümüz kalkmasın. Bu kartlarla oynamak gerçekten zor. Adam bekleyelim biraz. Prens attı adam. Şöyle bir adamı engelleyelim. Buraya elektrik ruhu atacağım. Goblinleri tutalım. Fena savunmadık. Adamın minyonları ve iskeletleri boşa gitti. Geriden bir cadı atacağım. Önüne Pekka'yı koyup bitirmeye çalışacağım. Muhtemelen tutamayacak. İksiri bitti. Bakalım ne yapacak. Hadi bakalım Targaryen. Adama bir tavuk atalım. Ne yapacağını şaşırsın. Pekka işi biraz yalan oldu. Neyse sorun yok. Birazdan atarız. Şöyle minyonları atacağım. Önüne de Pekka'yı koyacağım. Adamın burada hiçbir şansı yok. Elektro ruhu atacağım. Muhtemelen bu kuleyi alacağız. Oo. Cehennem kulesi tutamaz bizi. Hadi bakalım. Adamın bir türlü bitmedi iksiri. Ama iyi bir can götürdük adamdan. Cadıyla biraz tokatlayalım burayı. Acele etmeyelim. Zaten yeniyoruz şu an. Çok hasar vurduk. Bu mor desteğiyle kazanmak zor. Kazanırsam bir aboneliğinizi alırım. Gel bakalım Valkyrie. 370 canını bıraktık. Bu maç burada bitti bence. Hız kesmeden devam edelim. Minik ejderhasını attı. Sorun yok. Hiç sıkıntı değil. Elektro ruhu atacağım. Aslında felaket kulesine de tutabilirdik elektro ruhu. Gel bakalım prens. Koçum benim. Hiç sıkıntı değil. Çok kötü bir çarp attı adam. Gel. Goblinleri bekliyor olacağım. Yaptığı bütün hareketler boşa gidiyor. Yarasaları atacağım. Oo. Adamdan çok kötü hareketler geliyor. Biz sağ taraftan bitirdik oyunu. O istediğini atabilir. Sağ taraf tutabileceğini sanmıyorum. Hiç sıkıntı yapmayacağız burada. Kuleyi de alamadı zaten. Ama biz zaten oyunu bitirdik. Bitti oyun. 3 tacımı alırım. Adama eyvah diyelim. Vay be. <laughs> 2014'lü kardeşimiz. Kolay bir oyun oldu. Yeni maça geçelim. Sıradaki rakibimiz geldi. Mega Kane Da 64. İsmi o kadar zor ki söyleyemedim bile. Hadi bakalım.
Adam başlamıyor. Bizden bekliyor başlığımızı. Güzel. Şöyle bir tutuş yapacağım. Pekka'yı atalım. Ejder Pekka ile uğraşsın. Biz de arkasından yarasaları atalım. Arkalayalım şu şişko ejderi. Pekka'yı öldürmese burada güzeldi. Boşa giden bir Valkyrie'si var. O yarasalar onu öldürecektir. Yarasalar da hasar vurmuyor. Şöyle bir saldırı yapacağım. Umarım okları yoktur. Oo, büyücüsü var. Nefret ediyorum büyücüden. Allah'ın belası büyücü. Bu düşük seviyede büyücü çok sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Şöyle bir tutalım. Büyücünün hasarını yememek için yaptım ama Pekka çok vurdu. Bu el zor olacak. Bir yolunu buluruz gibi geliyor ama bana. Kazanabiliriz. Cadı ve okçularla tutalım burayı. Biraz bekleyeceğim bakalım. Büyücüsü var. Hiç beklemediği yerden ters kanattan adama saldırmayı düşünüyorum. Birazcık bekleyelim. Büyücü atacaktır. O yüzden Pekka atacağım Valkyrie'ye. Sonrasına bakacağız. Domuz binicisiz oynamak çok zor. Bu mor deste çok zorluyor beni. Büyücü de atmadı. Ama Pekka'yı tuttu böyle, bu şekilde. Cadıyla burayı tutalım hızlıca. Adamın oynayışı benim sinirimi bozdu. Ölmezse cadı güzel olur ama öldü. Sağ taraftan atacağım Pekka'yı. Sol tarafı savunup sağ taraftan saldırırsak biz bunu yeneriz. Yine Pekka'yla şey attı. Büyücü. Zorluyor beni. Okçuları böleceğim. Öyle bir saldırı düzenleyelim adama. Kuleyi boşa bıraktık. Ama buraya iyi saldırırsak alabiliriz oyunu. Alev topu attı. Bu maçı kaybedeceğiz gibi duruyor. Mor desteğiyle oynamak çok zor. Ah, iyi oyunu diyelim adama. Makine de 64. Büyücü ve Pekka ile ağzımıza sıçtı. Bu maç sıkıntıya girdi. Yeni maça geçelim. Fire Kaguya 75. Hoş geldin. Bol şans diyelim adama. Mor deste patlayacak galiba. Domuz binicisiz oynanmıyor bu seviyede. Şöyle iskelet ordusuyla domuz bincisini durduralım. Adamın ne güzel domuz bincisi var. Neyse ağlamayalım. Şöyle bir saldırı yapacağım. Umarım okları yoktur yine.
Fena vurmadık. Hatırı sayılır bir hasar bıraktık adamı. 937 canı kaldı sol kulenin. Hadi bakalım. Fire Kaguya 75. Sol tarafa Pekka atacağım. Valkür gelsin ona. Hiç sıkıntı değil. Hızlıca şu domuz bincisini tutalım. Sonra kendi hatamıza devam edelim. Bakalım ne atacak adam. İskeletleri attı. Hiç sıkıntı değil. Biz buradan bitiririz. Kuleyi alırız. Tutabileceğini sanmıyorum adamın. Hatta ejderi de öldürsek çok güzel olur. Güzel, aldık burayı. Goblin fıçısını cadıyla tutacağım. Başka seçeneğimiz yok bu destede. Bakalım. Sol kuleyi de almak istiyorum. Fire Kaguya. Seni yeneceğim dostum. <laughs> Ha, Valkür. Sinir ediyorsun beni Valkür. Adamı birazcık sinir edelim. Birden ağzımıza sıçmaz umarım adam. Burayı okçular ve elektrolurla tutacağım. Gel bakalım. Kuleye vuramadan öldürdük. Güzel oldu. Geriden Pekka atacağım. Pekka gidene kadar arkasına bir şeyler dizeriz. Sağ tarafı da savunduk mu şöyle? Hiç sıkıntı yok. Oo, at sen goblin fıçısını. Biz her türlü savunacağız onu. Pekka arkasına cadı atalım. Mor desteği. Çok zorsun. Sonraki videolarda da yeşil deste yapabiliriz. Goblinlerle, mini ejderhayla. İstediğiniz bir konsept varsa yorumlara yazın aklınıza gelen. Ben siz ne isterseniz onu yapmaya çalışacağım. Şu an kartlarımızın sıkıntısı var. Fazla kartımız yok ama. Neyse, güzel oyundu. Adama tavuk atalım yine. İyi oyundu diyelim. Yeni maça geçiyoruz hız kesmeden. Zenitsu 74. Demon Slayer izleyen bir arkadaş. Demon Slayer'ı severim. İzleyen varsa yorumlara yazsın. Zenitsu gibi yıldırım nefesiyle bizim ağzımıza sıçmaz umarım adam. Şöyle çekelim prensi. Kuleye vurdu bir şekilde ama lanet olası prens. Kahpe prensi de hiç sevmiyorum. Büyücüyü ve cadıdan da nefret ediyorum. Bakalım ne yapacağız? Yine geldi büyücü. Sakalına sıçtığımının büyücüsü. Nefretlik karakter ya. Ne iskelet bırakıyor ne bir şey. Şöyle Pekka bırakalım buraya. O büyücünün kafasına vur Pekka. Elektro Rule'la biraz yavaşlatalım. Güzel saldırmamız gerekiyor ama sıçtık işte. Burada sıçtık. Oklarımız dolmadığı için çok kötü sıçtık. Zenitsu 74. Seni durdurmamız gerekiyor. Yarasalar bir boka yaramıyor.
2 saatte anca iskeletleri kesti yarasalar. Birazcık kuleye vursun. Cadıyla öldürelim onu. Yani açıkçası büyücüsü de var. İşimiz çok zor. Pekka ve minyonlarla anca iskeletleri öldürebiliriz. Mor Deste bugün beni çıldırtacak belli oldu. Mor Deste bizi mor yaptı. Patlıcan gibi olduk yani. Ağzımıza sıçıyor adamlar. Şuraya bir düşürelim. Korkum iskeletleri nasıl durduracağız derken cadı attı adam. Ben iskelet atmasını bekliyordum. Daha da sıkıntıya girdik. Çarpmam olsaydı bari ya. Elektro ruhla anca bir şeyler yapabiliriz iskeletlere karşı. Adamın iskeletleri yokken bir saldırı planlayacağım. Şöyle bir şey yapalım. Anca böyle tutabiliriz. İskeletleri dönmesin adamın. Lütfen. Pekka ölecek ama galiba. Bir tane vur Pekka. Canını yiyeyim. Bir iki tane vur. Ne olacak ki? Bir tane daha vur. Aldık kuleyi. Çok güzel oldu ama büyücüyü bırakacağım orada. Soldan cadı atacağım. Önüne Pekka ile bir şey yaparız şimdi. Şöyle elektro ruhla tutacağız orayı. Buraya okçuları koyacağım. Hayır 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 hayır. Tutalım şu prensi. Sol taraftan bitiriyoruz. Korumaları atalım. Bu maçı kazandık. <laughs> Bu maçı kazanmayı hiç beklemiyordum. Çok güzel oldu. Zenus 74 hoşça kal kanka. Demon Slayer izle sen. Hadi bakalım. İyi oyundu diyelim. Hadi biraz daha sinir edelim adamı. Bu maç patlayacağız gibi. Sıradaki maça geçelim. Juan hoş geldin. Bizim ağzımıza sıçacak rakip geldi belli oldu. Gel bakalım Juan. O adam roketle kafamıza atladı. Like atalım adama. Cadı da atacağım. Bakalım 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 adam ne atacak. Cadıya hiç gerek yoktu burada. Oh, silahşörü tutamayacağız. Kartların seviyesi çok yüksek. Bizim 7. seviye kartlar onun 9. seviye. Ama bu bahane değil. Tutmaya çalışacağız adamı her şekilde. Şöyle bir savunalım burayı. İskelet ordusu atacağım. Ne var ne yok atacağız. Tutmak için elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor. Ama seviyeleri çok yüksek. Ve mor deste bok gibi. Yani renge göre deste mi yapılır arkadaşım? Bizde hata. Ama bir kere konsept bu. <laughs> Gel bakalım. Biz böyle ne kadar savunabileceğiz hiç bilmiyorum. Çok saçma bir hareket yapıp oyunu kazanmam gerekiyor. Sağlı sollu bir şeyler yapmalıyım. Bakalım yapabileceğiz mi? Geçen maç zor kazandık. Yine kafamızı kullanıp kazanmaya çalışmalıyım. Şöyle okçuları öldürelim. Biraz bekleteceğim. Sol taraftan Pekka atacağız. Biraz bekleyelim. Okçuları böleceğim. İskelet ordusuyla burayı tutalım. Soldan da saldıracağız. Hadi bakalım, iskelet ordusunu da tutsun bir şeyle. Güzel. Elektroru attım. Minyonları yolladık. Buradan alırız. Evrimli şövalyesi var bu seviyede. Bizde kart yok. Adam güçlü cidden. Çok fazla seviye farkı var. Evrimli şövalyenin ne işi var bu seviyede? Seni şöyle tutacağız. Elektro ruh, durdur onu. Domuz bincisi. Hadi hoşça kal kanka. Şöyle Pekka'mızı atalım. Yarasaları atalım. Maalesef tutamayacağız orayı. Saldırı yapacağım şu an sadece. Ölümüne saldırmalıyız. Ne var ne yok atacağım. Hayır. İskeletler olmaz yani. Keşke çarpmam olsaydı. Adam burayı bitirecek gibi duruyor. Yani tutabileceğim hiçbir şey yok. Güzel tuttuk. Bu maçı çevirme şansımız var mı? Emin değilim. Hadi. Volkiro var. Her şey var tutabilecek bizi. Mor destek. Allah seni kahretsin. <laughs> Ne var ne yok atacağım ama hiç durmadan spamlayacağım kartları. Hadi bakalım. Spam spam spam. Ne var ne yok atacağız. Volkür olmasaydı bitirirdik burada maçı. Yok, gücüm yetmiyor maalesef. Elimden gelen her şeyi yaptım. Şöyle tutamayız değil mi? Ah be. Oh, her şeyi yaptık arkadaşlar. Mor deste çok sıkıntı. Sıradaki rakibimiz gelsin. Nacir 2016. Oha, 9 yaşında mı bu adam? Adam. Çocuk. Merhaba kardeşim. 9 yaşındaki çocuğa mor destemizle kaybetmeyelim. Allah. Adam geliyor beyler. Adam geliyor. Şöyle tutacağız artık. Gel bakalım büyücü. Sol taraftan güzel hasar bırakacağız.
Hadi bakalım. Seni öldürdük ejderha. Hoşça kal. Adama birazcık tavuk atalım. Sinirlensin adam. Ne yapıyor bu deli desin. Prensi tutalım hemen şöyle bir. Biraz iksirim biriksin. Adamın da destesini görmüş olalım. İskeletleri var. İskeletleri yarasalarla tutacağım. Seni de Pekka sağ tarafa çağıralım. Birazcık uğraş dur. Elektro ruh atacağım. Belki bir atak yaparız. Adamın tutacak bir şey yok diye biliyorum. Büyücüsü var ama çok geç attın. Biz buradan güzel hasar bıraktık. Adam şimdi barbarları atacak. Pekka ile büyücüyü öldüreceğim. Sonra barbarları bir şekilde. At barbarları. Oo, bunu beklemiyordum ve hatalı bir oynayış bence. Şimdi atacak barbarları da iksiri yok şu an. İksiri gelmeden vurabildiğimiz kadar vuralım. Barbarları atmıyor inatla. Çok garip. Pekka buradan vurur yalnız. Kuleyi aldık. Adam barbarları atmayarak çok büyük hata yaptı. Gel bakalım Ejderha. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Seni de şöyle tutacağız prens. Adamın kart seviyeleri çok yüksek ama yapabileceği hiçbir şey yok. Belki de 9 yaşında bir kardeşimiz olduğu içindir. Orduyla geliyoruz. Kafayı yiyecektir şimdi. Ne oluyor diyor. Goblinimizi atalım. Hadi kardeşim. İyi oyundu. Sal gidelim hadi. Hızlı hızlı bitirelim. 3 tacımı alır giderim ben. Mor deste böyle. Çok kötü değil ama çok iyi de değil. Evde denemeyin sakın. Video bu kadardı arkadaşlar. Yeterli kupayı kastık bence. 2554 kupayız. Mor desteğiyle kasmak zor. Sonraki videolarda kendi destemi yaparım. Öyle ilerleriz 9000 kupaya doğru. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoya bir like atın. Abone olmayı unutmayın. Size hediyelerim olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.